Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Koç burcunu anlatacağım. Koç burcunun yönetici gezegeni Mars'tır. Elementi ateştir. Güneş her bahar bu burcu 20 Mart 19 Nisan arasında ziyaret eder. Yıldız haritanızda Koç burcu gezegen yerleşimine sahip olmasanız da pek çok gezegen yıl boyunca Koç burcundan geçerek onun yakıcı enerjisini harekete geçirdiği için bu burcun enerjisini anlamak önemlidir. Aktif, dinamik, inisiyatif sahibi, hızlı, lider, yönetici özelliklere sahiptir. Koç burcu erkeği bir komutan edasında olabilir ve yönetme arzusu ruhunda vardır. Koç kadını ise erkeksi özelliklere sahip, güçlü ve mücadeleci kadınlardır. Her şeyde birinci olmaya çalışırlar. En aktif burçlardandır. Zaman zaman düşünmeden de olsa harekete geçmek onların doğasındadır. Güneş Koç burcuna olağanüstü organizasyon becerileri verir. Hangi yaşta olursa olsunlar bir gencin gücüne ve enerjisine sahip olurlar. Verilen herhangi bir görevi hemen yerine getirirler. Koç burcu erkeği çekici, güçlü ve özgüvenli, cesur, kararlı, coşkulu, iyimser, dürüst ve tutkulu olmaları güçlü yanlarıdır. İlk adım olmaktan çekinmezler. Kişisel olarak çabuk sinirlenen bireyler olarak bilinmektedirler. Arkadaş çevresi ve aile ortamları gözü kara olarak nitelendirmelerine rağmen şefkatlidirler. Başarılı olmak Koç burcu için önemlidir. Benlik duygusunun öne çıktığı burçlardandır. Kendine değer veren bir burçtur. Zekaları sayesinde her şeyin altından kalkarlar. Aşırı şanslı bireyler olarak bilinmektedirler. Olumsuz yanları ise kibirli, ben merkezci, itkisel, buyurgan, inatçı, umursamaz ve kıskançtırlar. Liderlik ruhları sayesinde meslek olarak itfaiyeci, ordu çalışanı, mühendis, antrenör, şovmen, matematikçi, müzisyen ve dişçi olabilirler. Özellikler arasında kızlarda uzun boy, siyah saç, belirgin bir yüz yapısı ve güzel burun vardır. Özgürlüklerine düşkündürler. Renkleri ateş kırmızısı ve nar çiçeği, uğurlu sayıları 1 ve 9, uğurlu taşları ise pırlanta, yakut, demir ve ametisttir. Uğurlu günleri salıdır. En şanslı günleri salı olduğu için daha çok işlerini o gün içinde halletmektedirler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Yeni bir içerikle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.